Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sıradaki hissemizin adı AKMERKEZ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu hissemizin finansal verilerini ve daha sonrasında grafik verilerini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle bilançosuna bir göz atalım. Bilançosuna göz attığımız zaman arkadaşlar daha önceki açıklamış olduğu bilançonun bu bilançosuna göre en azından tamamı yeşil idi. Net dönem karı da buradaki olduğu gibi kırmızı değildi. Yani karda bir düşüş durumu yoktu. Tamam, satışlarda bir miktar artış var, evet, fakat bunun yanı sıra bu artış bizim net dönem karımızın eksiye düşmesini engelleyememiş durumda. Yani bilançomuzda hem nedir? Bu arada son bilançoyu inceliyoruz. 2023, 2024 12 son çeyrek bilançosu. Yani olumlu bir gelişme de var, olumsuz bir gelişme de var. Nihayetinde olumsuz kısmı biraz daha fazla. Diğer tabloya bakacak olursak arkadaşlar, diğer tarafta ne görüyoruz? Bizim FK ve FD bölü FAVÖK oranlarımız fena sayılmaz. Net kar büyüme oranımız halen var. Buradaki eksiye göre çeyrekliklerde ne yapmışız? Halen bir miktar yukarıdayız. Öz sermaye karlılığımızı biz daha yüksek bekliyoruz. Normalde minimum bir 25 olsun istiyoruz. Burada 25'in altında kalmış. Ama en azından eksiye düşenler içerisinde değil hissemiz. Bir diğer taraftan da bakacak olursak hangi başlık atılmış? Net satışları arttı şeklinde bir başlık atılmış. Yani olumlu tarafına dikkat çekilmiş ama burada işte olumsuz kısmı da var. Dördüncü çeyrek mali sonuçlarında %60 karımız azalmış arkadaşlar ve 160.91 TL net kar açıklamışız. Satışımız %13 oranında yükselmiş. FAVÖK'ümüz de %26 yükselmiş. Yani iki olumlu bir olumsuz yapımız var ve bu yapıda eksiye düşmüş olmamızdan dolayı nedir? Bizim grafiğimize olumsuz bir yansıması var. Grafiğimizi incelemeden önce arkadaşlar katıl seviyelerimizden bahsetmek istiyorum. Bizim 5 adet katıl seviyemiz bulunmakta. 2 tanesi sadece teşekkürü oluşturuyor. Üçüncü seviyemiz ise herkesin katılabilmesi adına fiyatımızı da çok cazip tuttuk. Üyelere özel videolar biz arkadaşlar çekiyoruz. Nasıl videolar diyeceksiniz. 600 adet hisse içerisinde tamamını inceledik ve finansal verileri çok iyi olan hisselerimizi ayrıştırdık. Bu finansal verileri iyi olan hisselerimizin de her gün grafiklerini takip ediyoruz. Grafiklerde alım ve alım açısından iyi duruma gelmiş olan hisseleri de yine ayrıştırıyoruz. İkinci ayrışımdan sonra geriye kalan cazip olan hisseleri ne yapıyoruz? Sizlerle paylaşıyoruz özel içerik videosu olarak. Bir diğer kısımda ne var? Telegram VIP grubu var. Burada daha güncel, yani üyelere özel videolarımız günlük bir adet, iki günde iki adet değişebiliyor. Ama Telegram VIP grubumuzda günlük, bazen 3 saatte bir, bazen 2 saatte bir grafik paylaşımları yapıyoruz. Düşen veya yükselen hisselerimizle alakalı bazı seviyelerin de üzerinde yer aldığı grafik paylaşımları yapıyoruz. Bu seviyemizi de değerlendirebilirsiniz. Bunun haricinde Telegram özel iletişim seviyemiz bulunmakta. Buradaki arkadaşlarla da her gün özelden iletişim halindeyiz. Portföylerini değerlendiriyoruz. Yani onların portföyüyle alakalı giriş yapılması gereken, çıkış yapılması gereken hisselerle alakalı iletişim halindeyiz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadan kendi şahsi fikirlerimizi eğitimsel manada aktarmaya çalışıyoruz. Diyelim ve grafiğimize geçelim. Şimdi grafiğimizde ne dedik arkadaşlar? Finansal yapıda olumlu taraf olsa da, satış artmış olsa da kâra yansıyamamış. Kâra yansıyamadığı için hissemiz bilanço açıklandıktan sonraki günde düşmeye devam etmiş. Hissemizin düşüşünün çok fazla derinleşeceğini düşünmüyorum. Çünkü kötü bir bilanço yapısına sahip değil hissemiz. Yani bundan çok daha kötü yapıda olan hisselerimiz yukarıya doğru gidiyorlar. Bunun da elbette yukarıya doğru gitmesini isteriz. Akmerkez gayrimenkul hissemiz son rally döneminde %500, %600 oranında bir yükseliş kat etmiş arkadaşlar. Bundan dolayı da bir caziplik durumu var. Lot sayısı az olan hisseler içerisinde yer alıyor. Yani hızlı yükselme ya da hızlı düşme potansiyeline sahip bir hissemiz Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi. Nereye kadar düşebilir? Hemen onu söylemeye çalışalım. Yani bir gün düşüş şu yeterli görebilir. 2 gün, 3 gün, 4 günde düşmek isteyebilir. Veya bir gün hacimli düşüp ikinci gün tekrar yükselmeye başlayabilir. Aşağıda kendisini bekleyen seviyelerimiz 204,55.
Sonrasında ne geliyor? 200,37 ve akabinde 198,47. 198,47 seviyesinin altına inme ihtimalini ben düşük görüyorum arkadaşlar. İnemez mi? Elbette bütün hisselerimiz inebiliyor. Verileri çok sağlam olsa da. İnecek olursa da 193,78 seviyesine inip oradan tepki alıp yukarıya yönelir diye düşünüyorum. Bilanço dönemi bittikten sonra hisselerimiz artık rutin işlerini yapmaya devam ederler genelde. Yani finansal verileri kötü olmuş olsa da nihayetinde ne oluyor? Belli bir inmeleri gereken seviyeye hisselerimiz iniyor. İndikten sonra da artık normal yükselişlerine devam ediyorlar. Tahtacılarının burada ne yapmak istediği de önemli. Hızlı bir şekilde yukarıya çıkarabilir tahtacıları veya yavaş yavaş da zigzag çize çize de çıkartabilir. Bu hissemiz yukarıya yöneldiği zaman ilk varmasını istediğimiz seviye arkadaşlar 268,15 seviyesi olacaktır diyelim. Bunun haricinde arkadaşlar halen bizi izliyor olup da abone olmamış arkadaşlar varsa onların abone olmalarında fayda var. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Bir de bizim Telegram'da normal bir grubumuz var. O grubumuza da Borsa Treni yazıp arattığınız zaman ulaşabiliyorsunuz veya biz videonun altında yorumlar kısmından grubumuzun linkini sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca arkadaşlar yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın. İçeriklerimiz, ürettiğimiz içerikler hakkında fikirlerinizi de beyan ederseniz seviniriz. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bizimle kalın.